Bir yorum geldi. Dedi ki bir takipçim, bir business class uçuşu aldım. Business class bileti aldım. Çünkü uçarken bir yere gidiyormuş. Kendimi varlıklı hissetmek istiyorum. Biliyorsunuz her şey hissetme üzerine. Ee, ve bu hissetmeyi sürekli hale getirmek için yapmamız gereken pratik şeylerden bahsediyorum. Ee, kendimizi varlıklı hissetmek için varlıklı insanların bulunduğu ortamda bulunmak veya normalde bizim için yüksek gelecek para e, harcama yapmak geçici olarak o hissi yaşamamızı sağlayabilir. Burada kritik olan şey korkuyu tetiklememesi. Buna kısaca değinmiş olacağım bu vesileyle ama konumuz farklı bugün. Ona daha sonra daha ayrıntılarıyla değiniriz. Soru cevabı sonunda yapacağım. Şu anda yazmayın lütfen çünkü hem okurken dikkatim dağılıyor hem de şu anda cevap vermem mümkün değil. Önce başlıktaki konuya değinelim. Yaptığımız işin bilimsel dayanağı nedir? Ben bilim adamı değilim, akademisyen değilim. Bunu açıklıkla söyleyeyim öncelikle. Mühendisim ve anlattığım şeyleri okuduklarımdan ve deneyimlerimden sentezleyerek size sunuyorum. O yüzden hiçbir bilimsellik iddiam yok. Ama bu işin bilimselliğine dair gene gelen bir yorum üzerinden e, hareketle anlatmam gerekirse R A S diye bir şey arayabilirsiniz arkadaşlar. Neydi? Reticulum. Onu da arayayım bir dakika Google'da hemen size real time. E, Reticular Activating System. İngilizce biliyorsanız e, Wikipedia'da bunu arayın. Reticular Activating System. Bilmiyorsanız R A S diye arayın. E, ben link paylaşırım zaten Instagram'da. Ölümüne Başarı Instagram hesabında. Bakarsınız. Şimdi diyorlar ki R A S'la ilgili somut bir örnek vererek anlatayım ben size hiç e, oradaki teknik ayrıntılara girmeden. Bir kalabalık ortamdasınız. İnsanlar konuşuyor, sohbet ediyorlar. Gürültü var. Siz kendi arkadaşlarınızla konuşuyorsunuz. Başka yerde arkada başka insanlar diyalog halinde. Orada konuşulanları duymazsınız ama birisi diyelim ki gruptan adınızı zikretti. Hemen kulak kabarırsınız, adınızı yakalarsınız. Benden mi bahsediliyor, ne oluyor diye, değil mi? R A S işte böyle bir şey. Milyarlarca bit veri geliyor sürekli bize, beynimize, gözümüz üzerinden, kulaklarımızdan. Ve bunların hepsini sürekli işlememiz mümkün değil. Beyin böyle bir yükü kaldıramazdı. O yüzden seçicilik yapıyor, bir şeylere benzetiyor, bir takım paternler, şablonlar kullanıyor ve bizim ilgimizi çekmesi gereken şeyleri sadece bilincimize aktarıyor. R A S işte böyle bir filtre, bir kapıdaki bodyguard diye düşünün. Geçmesini hak etmeyen bilgileri, verileri bilinç düzeyinize aktarmıyor, filtreliyor. O arkamızda insanların konuştuğu diyaloglar, konuştuğu şeyler filtreyi geçemiyor. Bodyguard onları durduruyor ama birisi adınızı söylediğinde sen geç bakalım diyor bilince. Çünkü adımızdan bahsedildi, ne oluyor bir anlayalım, orada bir şey mi var? İşte bu, bu bilimsel altyapısı bu diyebilirim.
Bir örnek daha vereceğim. İki örnek daha vereceğim. Bunun bir ileri aşaması annenin, mesela yeni doğum yapmış bir anne e, uyuyor. Bebeği de onunla birlikte uyuyor. Anne diyelim ki televizyon sesinden veya arkadaki konuşmalardan uyanmaz. Çok yüksek değilse. Ama çocuğu, bebeği azıcık ses çıkarsa hemen ürperir, kalkar ve e, ne oldu, her şey yolunda mı diye bakar. İşte bu doğanın bulduğu bir e, yöntem, mekanizma. Dün bahsetmiştik, doğa bizim hayatta kalmamız için e, önceliklendirme yapıyor ve çok mükemmel. İşte R A S'ın örnek fonksiyonu, tek fonksiyonu kesinlikle bu değil. Her gün sürekli biz her an milyarlarca bit bilgiye, byte, bit, e, mühendislik gene e, elektronik terimi, maruz kalırken bunların ne kadarının filtreleneceği, e, çoğunun, çok çok büyük çoğunluğunun filtrelendiği açık. Hangilerinin daha doğrusu filtreleneceği R A S'a bağlı. İşte Elon Musk'la bizim farkımız ne? Elon Musk fakirlik veya geçim derdi yaşamadığı için bizim sürekli baş etmek durumunda kaldığımız, işlediğimiz verilerden farklı veriler işliyor. Değil mi? Ee, yani onun filtresi daha farklı deliklere sahip. Daha büyük demek istemiyorum. Çünkü o filtre sadece büyüklük, küçüklük değil. İsim örneğinde olduğu gibi ismimizi nasıl yakalıyorsak bizim için anlamlı, bizim için önemli şeyleri yakalıyoruz. İşte biz hayata fakirlik açısından bakıyorsak, fakir hissediyorsak o filtrede zenginliğe, bolluğa dair şeyler takılıyor. Çünkü bilinçaltımızda o kodlanmış ve ona aykırı bir şeyi biz içeri alamayız. Bir kulübün kuralları diye düşünün. Kulübün bodyguard'ı o kulübün kurallarına göre bir içeri alma, misafir içeri alma politikası geliştirir ve sen şu kişileri al, bu kişileri alma denir o bodyguard'a, değil mi? İşletmecinin tercihi, politikaları çerçevesinde. İşte o yüzden biz kulübümüzün politikalarını zenginlik, bolluk, varlıkla ilgili kişileri al, verileri içeri al, diğerlerini alma şeklinde getireceğiz. Çünkü normalde kendi haline bırakırsak bu toplum, aile, medya, her türlü maruz kaldığımız veriler tersini dikte ediyor. Para kazanmak zordur. Zenginler hırsızdır. Kimse çalmadan hırsız, e, zengin olmaz. Örnekler, çok basit örnekler. Bundan çok daha fazlası var elbette. Şimdi, e, evet. Yaptığımız şey tamamen sadece R A S filtresini değiştirmek. Bizim filtremiz kendi haline bıraktığında bizim aleyhimize işliyor. İçeri girmesi gereken şeyleri sokmuyor, dışarıda kalması gereken şeyleri sokuyor. Ee, bir örnek daha vereceğim demiştim.
Not alsaydım keşke. <laughs> Ee, evet, bir adımızdan bahsedilmesi örneğini verdim. Bir annenin çocuğunun ismini duyması örneğini verdim. Bunlar çok e, pratik ve önemli örnekler. Biz bollukla ilgili bir inanca sahip olduğumuzda, inancımızı hissettiklerimiz üzerinden dönüştürdüğümüzde, üçüncü örneği hatırladım, demin unuttuğum şeyi. Nasıl olacak? Aklınıza soru gelebilir. Hani diyorum ya, nasıl olacağına takılmayın. Siz ruh halinizi değiştirin. Mutlu, iyimser, aptalca iyimserlik adını verdiğim ruh halinde kendinizi oyun gibi de olsa başta sokun. Gerisi kendiliğinden olacak diyorum. Bir örnek vereceğim. Bir ben takip ettiğim, işte bu konuda içerik paylaşan Amerikalı birinin YouTube kanalında bir kadın örnek vermişti yorumlarda. İzleyici diyor ki, yıllarca kilo vermeye çalıştım, veremedim, başarısız oldum. Sonra bir gün bir yerde bir, bir şey okudum. Okuduğu şey şu, ne olduğunu hatırlamıyorum. Diyelim ki limon suyu, tamam mı? Önemli değil. Çünkü herkes için işe yarayan bir zayıflama metodu yok değil mi? Bildiğimiz şeyler var. Az e, yiyeceksin, çok enerji harcayacaksın. Ama e, onun okuduğu şey, diyelim ki limonlu su içmek her sabah. Bunu içtiğimde öğleden sonraya kadar acıkmamaya başladım. Ve sinek var. <laughs> Canlı yayın kazaları. Ee, ve o sayede günde bir öğünle yetinerek kilo verebildim diyor. Şimdi burada bizim çıkarmamız gereken ders ne? Normalde o bilgi belki zaten orada var. Ama kadın ne yapmış? Çalışma yapmış. Ben zayıfım, fitim, ideal kilomdayım e, duygusunu e, sürekli hale getirmiş. Ve bu onu iyi hissettiriyor ve işte o zaman R A S, o filtre değişiyor. Normalde gördüğünde algılamayacağı veya uygulamayacağı bir şeyi, sabah kalktığında ilk iş olarak limonlu su içme gibi bir şeyi yapmaya karar veriyor. İşte önce hissetmiş fit olduğunu, ideal kilosunda olduğunu, sonra o duygu durumu hoşuna gittiği için, bilinçaltını yanına aldığı için bilinçaltı ona e, denemediğin bir şeyi deneme e, diyor ya normalde. İşte o filtre, o, o engeli ortadan kaldırmış, limonlu su içme deneyimini, girişimini, bilgisini içeri almış ve denemiş, kaybedeceği bir şey yok. Ondan sonra hızla kilo vermeye başlamış, on kilo verdim dedi kadın. Örnek bu. Normalde o bilgiler zaten orada ama siz dikkat etmiyorsunuz, kaçırıyorsunuz, önemsemiyorsunuz. Benim işimle ilgili olan örnekte insanlar e-ticareti <laughs> dolandırıcılık sanıyorlar mesela, örnek, konumuz o değil ama e, ve normalde belki onlar için fırsat olacak bir şeye e, gözlerini kapatıyorlar, kafalarını çeviriyorlar. Örnek.
Bin bir tane örneği var bunun ve sizin hayatınızdaki karşılığı ne onu bilmem mümkün değil. Siz e, duygu durumunuzu değiştirip sürekli aptalca iyimserlik oyununu oynadıktan sonra bir süre sonra onu göreceksiniz. Sizin için doğru olan ne? E, şimdi bollukla ilgili söyleyeceğim şeyler var ama bu bilimsel açıklamaya en yakın şey bizim yaptığımıza dair. E, çünkü aslında spiritüalizm e, bilimde bir ne kadar karşılığı var, var mı yok mu tartışılıyor. Bilimin sınırlarında dolaşmaya başlayan bilim adamları enerjiye, frekansa, dün bahsettiğim işte doğru kanalda olma konusuna e, yaklaştıkça diğer bilim adamları tarafından tepkiyle karşılanabiliyorlar. Dikkat et, bilimin sınırlarında geziyorsun, dışarı çıkmak üzeresin diye eleştirilebiliyorlar. E, ama tam olarak yaptığımızın karşılığı bu. R A S adı verilen filtreyi dönüştürmek, değiştirmek, bizim işimize yarayacak şekilde e, bilgileri alıp yaramayanları dışarıda bırakmak. Hedef bu. Bunu sağlayacağız. Şimdi oyun haline getirmeye dair bir şey söylemek istiyorum. Yine pratik çözüm önerileri sunmaya çalışıyorum. Çünkü hikaye gibi, dediğim gibi bunu dinlerseniz ve çalışma yapmazsanız havada kalır, bir işe yaramaz, hiçbir şey değiştirmez. Pratik olarak her gün, bugün mesela ben tatsız bir haber duydum gene sabah kalkınca. Hiç önemli değil, işle ilgili. Normalde ne olur? Kendi haline bırakırsanız e, o olumsuzluk sizi kötü hissettirir. Kötü hissettirdiğiniz için kötü bakarsınız o gün hayata. Sanki o gün bütün hayatınıza yayılmış, sadece birkaç saatlik bir şey değilmiş de e, sizi sarsacak bir şeymiş gibi e, o ruh halinde kalırsınız ve o zaman ne oluyor? Evet, zaten olumsuz her şey, her şey zaten ters gidiyor dediğinizde e, R A S filtrenizi olumsuz gitmeyi doğrulayacak şekilde ayarlamış oluyorsunuz. O zaman kapıdaki bodyguard'a demiş oluyorsunuz ki olumlu hiçbir şeyi bana gösterme, içeri alma. Ben onun farkına varmayayım, farkındalığıma olumlu şeyler girmesin, olumsuzlar girsin. Hay hay diyor o da. Çünkü siz ona ne emredersiniz o. O sizin çalışanınız. Ee, siz o kişiye olumluları al, olumsuzları dışarıda bırak dediğinizde bunun tersini yapacak hali yok. Ama siz onu yapmıyorsunuz. Ben e, sabah o kötü haberi, tatsız haberi, kötü değil, e, aldığımda sürekli onu zihnimde canlat, canlandırsam, yaşatsam, saatlerce günüme yaysam onu, e, o zaman işte R A S'ta içeri giren haberlerin sadece olumsuz olmasını sağlamaya devam etmiş oluyorum. Şöyle bir önerim var. Gördüğünüz her olumsuzluğu, her olumsuz duyguyu bundan sonra fırsat olarak görebilir misiniz?
Ee, çok zor değil herhalde çünkü gün içinde dediğim gibi olağan kendi haline bıraktığımızda yaşadığımız davranış zaten o oluyor. Ee, ama bunu bir oyun gibi değerlendirir ve heh işte aradığım olumsuzluk fırsatı geldi. Ben şimdi bunu tersine çevirip o olumsuzluğa rağmen o olmamış gibi, hatta onunla dalga geçerek aa ne güzel oldu yaşasın beklediğim fırsat geldi diyerek e, onu bir bonus, puan, diyelim ki para kazanma vesilesi olarak görürseniz e, ne oluyor biliyor musunuz? Ondan sonra ödülünü alıyorsunuz. O oyunun, oyunu oynamanın, başarmanın, diyelim ki sinek mahvetti bu yayını. <laughs> e, o fırsat olarak görüp tamam ben bundan bin puan kazanacağım diyebilirseniz ve e, olumlu duygu durumunda kalmaya devam edebilirseniz o zaman işte birkaç saat içinde, birkaç gün içinde, genelde kısa sürüyor. E, aferin bak işte oldu. Aslında öyle bir ödül veren mekanizma değil elbette, dediğim gibi. Tek mesele filtreyi değiştirmek. Hayır ben bunu kabul etmiyorum. Bu yanlışlıkla kaçmış içeriye. Bodyguard'a kızıp <laughs> e, niye bunu içeri aldın? Ben olumluları istiyorum sadece. Olumsuzları kapıda bırakacaksın demiş oluyorsunuz. O da hay hay efendim diyor. Ve hemen sonra normalde belki olumlu kapıda kalacakken, olumsuz bir tane daha girecekken e, hata ettiğini fark ediyor bodyguard ve diyor ki bir sonraki olumsuzluğa sen giremezsin. Girse bile siz ondan bir de e, rahatsız olmuyorsunuz. Bir de öyle bir şey var ama şimdi boş verin onu, çok basitleştirelim. bir veya sıfır. Olumlu veya olumsuz. Bu ikisinden biri girecek içeri e, kulübümüze. Biz olumsuzları almayı reddediyoruz. Olumsuz bir tane kaçsa bile hayır diyoruz. E, sen şurada otur. Nötralize etmek, onu orada etkisizleştirmek. E, biz olumluları almaya devam edeceğiz diyoruz. O zaman bin puan kazandığınızı düşünürseniz veya bin dolar kazandığınızı düşünün. Her olumsuzluk için bu sefer ama olumsuzluğu aramaya başlamayın elbette. Ee, olumsuzluk dönüşüm testi ve geçici. Ee, onu olumluya çevirdiğinizde bin puan kazandınız. Ondan sonra zaten olumsuz gelmeyecek. Yani bu oyunu günde bir kere oynayabilirsiniz. Tamam, günün olumsuz haberi geldi. Kötü hissettim. Ee, tamam yeter artık. Hemen fırsatı değerlendireyim. İyi hissedeyim. Kötü hissettim birkaç saniye sürebilir en fazla. Kendinize on saniyeden fazlasını vermeyin. Sinek benim de fiziksel olarak bana işledi. Yorumları okuyorum bir taraftan. Ee, çok rahatsız edici. Bu videoyu kullanabilecek miyim bilmiyorum. Belki tekrar yaparım sonra. <laughs> Sineksiz bir ortamda. Anladık değil mi arkadaşlar? Güzel, eğlenceli. Bir sonraki e, dediğim gibi olumsuzluğu yakalamaya çalışmak değil ama zaten geliyor ya o. Hani gelmezse ne ala. O zaman bin dolar kazanmadık diye üzülmeyeceğiz, bu oyunu oynayamadık diye. O zaman zaten olumlu duygu durumunda kalmışız demektir. Bodyguard'ımız içeriye sadece olumlu insanları sokuyor demektir. Ee, soru var mı? Şu sineği öldüreyim geleyim ben siz soru sorana kadar. Ağzıma girecek diye korkuyorum yayın sırasında.
Ee, düzenli yaptığımızda çok fazla konu var. Konu başlıklarını not alıyorum. Hepsine değineceğim. Biraz dağınık gidiyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama tekrar edeceğim. Önemli başlıkları özellikle benden defalarca duyacaksınız. Çünkü ben de defalarca duya duya sonunda içselleştirdim. Ve unutmayın, bilinçaltınız, siz bilinciniz şu anda konuştuğum ve anladığınız e, taraf sadece bu söylediklerimi yapmanız için e, geçerli. Yani yap, yapmanıza e, vesile olması için yapıyoruz bunu. Sonra bilinçaltınız bu oyunu içselleştirdiğinde, kabul ettiğinde sınır yok arkadaşlar. Yani kapıdan her gün milyonlarca olumlu insan geçiyor. Siz onları veya haber veya gelişme veya fırsat, siz onları içeri almaya başladığınızda yapılabilecekleriniz sınır yok. Benim hayatımda da bunun örnekleri var. Daha sonra daha somut örnekler vereceğim. Ee, şu anda yaptığım şey e, bilincinizin şimdiye kadar sürekli hayatınız boyunca uğradığı saldırıyı biraz yavaşlatmak, durdurmak ve geriye çevirmek. Çünkü ondan sonra e, çok güveniyorum. Siz bugüne kadar bilinçaltınıza güveniyorum. Sizi tanımıyorum. Sizin herhangi bir çaba sarf etmeniz, e, bir şey başarmanız gerekmiyor. Çünkü zaten tam tersi çabasızlık hali bu idealinde. E, hiçbir şey yapmak durumunda değilim. Hiçbir eksiğim yok. Kişisel gelişim saçmalıktır dedim ya dün. Kişisel gelişim gelişmeye ihtiyacınız olduğun varsayımından hareket eder. Yanlış. Siz bütünsünüz. Sadece e, sizin sahip olduğunuz sokakta, orası sizin, sizin zihniniz. E, kulübünüze yani e, bilincinize giren şeylerin, haberlerin, e, fırsatların olumlu şeyler olmasını sağlamak için bu oyunu oynamanız gerekiyor. Sonrası kendiliğinden olacak. Bugüne kadar ne başardıysanız, herkesin bir takım başarıları var. Bunu yüzde bir ila yüzde beş kapasitesiyle yaptınız beyninizin. Bilinç kısıtlı olan. Bir de bilinçaltınızı devreye soktuğumuzda siz kim olursanız olun. Elon Musk uzaylı değil, o da insan. O da o kadar çok saldırıya uğruyor ki olumsuz haberler tarafından. Bizimkinin milyonlarca katı zorluklarla karşılaşıyor. Milyar dolar değerinde riskleri, tehditleri var hayatında. Ama işte savaş veya kaçta değil, bir şekilde olumlu varlık içinde ve bolluk zihniyetinde yaşadığı için bir insanın normalde kaldıramayacağını düşüneceğiniz ölçekte zorlukları, ağırlıkları kaldırabiliyor. O ondan farklı değiliz. Farkı filtresi. Herkesin filtresi var. Bizim filtremizi nasıl ayarlayacağımız bize bağlı. Böylelikle bir yirmi dakikalık yayını toparlamış oluyorum. Bütün amatörlükler için özür dilerim. Video yan başladı. Sonra sinekle boğuştuk. Bazı şeyleri unuttum. Notlardan hatırladım falan. Yorum varsa alayım, soru. Yoksa Ölümüne Başarı Instagram hesabında hem deneyiminizi paylaşın.
Beklediğimden çok daha hızlı gidiyor. Bu sadece altıncı video ve bir sürü olumlu yorum geldi daha önce yapılan çalışmalardan ki şu an o yaptığımız çalışma öncekilerden çok daha ileri. Ben kendim geliştikçe aktarıyorum, programa da dönüştürüyorum ve bu şu anda bedava olan, sürekli ücretsiz kalacak olan hali benim için en gelişmiş hali ve ben de pratik yapmış oluyorum sizle birlikte. Görüyorsunuz değil mi sineği? Benim suçum değil. <laughs> Evet, peki daha fazla komikleşmeden bu e, hal tamamlayacağım. E, yorumda yoksa. Yorumları her zaman videonun altına e, bekliyorum.